Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi diyeceğiz ki aklımdaki kişiyle tekrar bir araya gelecek miyiz? Tekrar barışacak mıyız? Yani küslükler, ayrılıklar, dargınlıklar sona erecek mi? Yoksa bu bir son mu? Bu bu şekilde kalacak mı? Yoksa tekrar aramız düzelecek mi? Buna bakacağımız bir açılım yapacağız sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kartlarımıza her şeyden önce gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa görmemiz gereken, duymamız, bilmemiz gereken bunları duymaya niyet edeceğimiz bir açılım olacak. Çünkü biz her zaman söylediğimiz gibi Pollyanna hikayeleri değil, gerçeklerle yüzleşmek için buraya geldik diyoruz ve hemen açalım bakalım kartlar bize bugün neler söyleyecekler, ona dair neler bilmemiz gerekiyor. Bakalım bu iş burada bitti mi yoksa tekrar bir araya gelecek miyiz? Küsler barışacak mı? Ayrılar tekrar birleşecek mi? İletişim problemi yaşayanların arası düzelecek mi? Bunlara bakacağımız bir açılım olsun. <coughs> Pardon. Wow, çok iyi. Al, tamamdır. Nedamet, kayıp, direnmek ve iyileşme. Hadi başlıyoruz. Tekrar bir araya gelecek miyiz diye bakıyoruz. Bir araya gelecek miyiz? Ayrılar, ex partner için dinleyenler tekrar barışacak mıyız diye. Küs olanlar iletişimimiz tekrar düzelecek mi diye, adım atacak mı diye bu açılımı dinleyebilir. Şimdi aklınızdaki kişinin öncelikle anlık enerjisine bir bakalım. Anlık enerjisine baktığımızda nedamet kartı geldi. Hemen açıklayalım bunun ne olduğunu. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. <laughs> Yani ay, Artık size ne yaptıysa, artık size ne yaşattıysa <laughs> partneriniz hem pişman, hem üzgün, hem de mahcubiyet hissediyor. Bütün bu duyguların karmaşıklığı içerisinde durduğunu söyleyebiliriz. Geçmişteki bir davranış veya eylemden duyulan pişman olma durumu. Yani aranızda ne yaşandıysa, size bu kişi ne yaptıysa, yani belki sizi pat diye terk etti. Her şey yolunda giderken hiç beklemediğiniz bir anda pat diye sizi herhalde ortada bıraktı. Kalbinizi kırdı, sizi üzdü ya. Ne alt yediyse, <laughs> ne yaptıysa artık bundan dolayı çok pişman, üzgün ve kendisini mahcup hissettiğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hatta şunu görmenizi istiyorum ya. Çok net görün diye şöyle bir yakınlaştıracağım. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> Partneriniz, aklınızdaki kişi böyle şu anda böyle sefil bir durumda. Üzgün, mutsuz, mahcup. Vallahi biraz psikolojisi böyle bir durumda. Kayıp, kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kaygılar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Kayıp, kendine ait olanı yitirmek. Yani öyle korkuyor ki sizinle ilgili şeyi zaten diyor ki, yani bana ait olan, beni bu kadar seven, beni bu kadar koruyup kollayan, bana bu kadar aşık olan, bütün varını yoğunu benim yoluma heba eden kişiyi ben nasıl oldu da yitirdim? Yani onu nasıl bu hale getirdim? Yani ben bu ilişkiyi, bu sevgiyi, bu aşkı bana onca şey vermesine rağmen nasıl oldu da yitirdim, nasıl kaybettim diyor sevgili arkadaşlarım. Direnmek, karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Şu anda bu üzgünlüğüne, mutsuzluğuna, sizsiz olmanın onun üzerinde yaratmış olduğu o kötü duyguya direnmeye çalışıyor. Yani bir taraftan bu duygular içerisinde bir taraftan da diyor ki yani biraz daha direnmeliyim, biraz daha savaşmalıyım, biraz daha bir şeyleri düzeltmek, toparlamak için zamana ihtiyaç var diyor. Yani birazcık daha dayanmaya çalıştığı, beklediği bir zamanın, beklediği bir sürenin olduğu görünüyor. Aslında size karşı özlem duygusu içerisinde, size karşı aslında böyle bir kaybetme korkusu içerisinde, yaptığı şeyden pişman, aranızın açılmasına sebep olduğu konu neyse bununla ilgili pişmanlıkları var. Ama birazcık daha böyle size gelip sizinle tekrar barışmak ya da bunun için adımlar atmak noktasında direnmeye çalıştığı görünüyor. Hani içindeki bu acıya direnmeye çalıştığını söyleyebilirim. Ve iyileşme kartı geldi. Aslında bütün her şeye rağmen Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme, frekans yükselişi ve eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Ay ne kadar güzel ya. İç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri daha güzel ifade edilemezdi herhalde diye düşünüyorum. Bir taraftan da direniyor ama sizinle arasındaki dengenin tekrar oluşacağına da inanıyor. Yani aslında bu kişinin, net söyleyeyim, çok ciddi bir pişmanlığı var size karşı bu ayrılık ya da iletişimsizliğe sebep olduğu için. Utanç duyuyor, bir haltlar yemiş belli ki, mahcup hissediyor kendisini. Sizi kaybetmekten deli gibi korkuyor, biraz direniyor. Evet, yapmayacağım, etmeyeceğim, birazcık daha zamana ihtiyacım var diye kendi içinde duygularıyla direndi. Ama bütün bunları yaparken de sizinle tekrar iyileşebileceğine olan inancını koruduğu görünüyor. Yani aranızın tekrar düzeleceğini, tekrar barışacağınıza, tekrar bir araya geleceğinize deli gibi inandığını söyleyebilirim. Yani burada ex partner için de dinliyorsanız partnerinizin anlık enerjisinde size geri dönmek, tekrar bir arada olmak, aranızı düzeltmek enerjisinde olduğu, sadece bu duyguya, bu enerjinin içerisinde düzeleceğinizi de biliyor aslında. Yani düzeleceğinizi, toparlayacağınızı, tekrar eski enerjinize kavuşacağınıza da inanıyor içten içe. Ama diyor ki birazcık daha benim zaman diyor. Yani direniyor duygularına. O kalkıp gelmek istiyor, kendisini tutuyor. Hani kalkıp gideyim, barışalım, bir şeyler yapalım diyor ama kendisini tutuyor şu anda. Ama bunun bir gün olacağına inancını da yitirmiş değil. Çünkü neden? Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kişinin size söylediği yalanlar var. Bir kere baştan onu bir söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin size bazı şeyleri doğru anlatmadığı, farklı farklı şeyler anlattığı ve bazılarınızda ise gerçekten de ciddi bir entrikanın döndüğü görünüyor oralarda bir yerlerde aklınızdaki kişinin. Aslında bu kişinin siz onun için özel bir insansınız, tamam mı? Gerçekten bir hükümdar gibi böyle siz özelsiniz ya, bir tahtta oturuyorsunuz onun için. Aslında çok kıymet verdiği, çok değer verdiği ve çok önemsediği bir insansınız. Orada duruyorsunuz ama çok da elinde olmayan sebeplerden ötürü bu kişinin size bir takım yalanlar söylediği görünüyor. Yani bir takım yalanlar, nasıl diyeyim, arkanızdan bir iş çevirme, bir şeyleri tam olarak size anlatamadığı, bir şeyler yapmış bu kişi, tamam mı? Bu sebepten dolayı da biraz da şöyle bir şey var. Bu kişinin parayla alakalı çok fazla paraya düşkün. Yani maddi durumu iyi olmayan bir partneriniz varsa, işi gücü olmayan bir partneriniz varsa, zor, sıkıntılı günler geçiren birisi varsa eğer parasal konularla ilgili çok fazla kafaya bunu takmış olduğu görünüyor. İşte şunu, param yok, işte işim yok, gücüm yok. Önce bunları yapmam lazım, önce bunları halletmem lazım diyerek üzerinde çok ciddi bir parasal konularla ilgili baskı hissettiği ve çok bunaldığı görünüyor. Eğer böyle maddi anlamda gücü yerinde olan bir partneriniz varsa da Beklediği ve düşündüğü bir şey var, bir proje var, bir şey var. Onu yapamamaktan kaynaklı çok canı sıkılıyor. Yani üzerinde çok ciddi bir parayla, işle, kariyerle alakalı çok ciddi bir yük, bir sorun, problem, omuzlarında bir baskı hissettiği ve bu sebepten dolayı da hem sizden gizlemiş olduğu bu yalan her neyse, şimdi bu bir kişisel danışmanlık olmadığı için, kolektif bir açılım olduğu için size karşı söylediği bu yalan nedir onu bilemem. Yani hani eğer bu daha detaylı şeyler öğrenmek istiyorsanız kişisel danışmanlık almanız gerekiyor, onu belirteyim. Ama en fazla bu kadar aktarabiliyorum. Hem size söylediği bu yalan neyse hem onun için hem de parasal konularda üzerinde çok fazla baskı hissettiği için bu kişi belki ailesine bakan birisidir. Belki siz ondan ciddiyet beklediniz. Bir adım ileriye gidelim artık, hadi bir şeyler yapalım dediniz ama o hala diyor ki ben daha aileme bakıyorum. Ben daha sorumlulukları olan bir insanım. Parasal kaygıları olan bir insanım gibi gibi. Bütün bunların birleşmesiyle bir uzaklaşma, bırakıp gitme enerjisine düşmüş bu kişi. Yani bu sebeplerden dolayı aranızın açıldığı, sizi bıraktığı ama bu kişinin sadece sizle alakalı değil, genel olarak bir bırakıp gitme isteği var. Yani hayattaki her şeyi bir melankoli modu, bir depresyon moduna girdi ve bu moda girdiği noktada da sizi geride bıraktığı görünüyor. Ya sizden ayrılmış ya da sizden uzaklaşmış olduğu görünüyor. Aslında bir noktada çevresel etkenlerin de bu konuda sıkıntı yarattığı görünüyor. Çünkü bu kişinin, çok net söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, siz onun için gerçekten çok özel bir insansınız. Sevdiği insansınız ve sizin çok güçlü bir insan olduğunuzu düşünüyor. Kendisinde aynı gücü göremiyor mesela. Yani siz ona göre çok güçlü bir insansınız. Siz ona göre her şeyin üstesinden gelebilecek, bu ilişkiye sahip çıkabilecek, hatta öylesiniz, onu görüyor. Ve diyor ki ben ona bütün bu yaptıklarıma rağmen, benim ona bütün bu yaşattıklarıma ve hissettirdiklerime rağmen o diyor hala benden vazgeçmedi. O hala benden vazgeçmiyor ve ilişkisine, aşkına sahip çıkıyor. Ben onu bırakıp gitmiş olsam bile hala beni bekliyor diyor. Ve bütün böyle sadakatiyle, sevgisiyle, inancıyla, bütün güzel duygularıyla beni orada bekliyor diyor. Yani bunun çok farkında, görüyor sizi. İnanın bana ayrıysanız, iletişiminiz yoksa bile bu kişinin sizi bir şekilde izlediği ve onu beklediğinizi bildiğini söyleyebilirim. Yani onu beklediğinizi biliyor bu kişi. Belki sosyal medyadan izliyordur, belki ortak arkadaşlarınızdan haber alıyordur. Bir şekilde neredesiniz, ne yapıyorsunuz, onu hala aşkla bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz? Bunların farkında olduğunu söyleyebilirim. Ve sizin gücünüzden her zaman etkilenmiş bu kişi ama bütün bu sebeplerle beraber iki konu, iki olay, iki mevzu arasında kalmış olduğu da görünüyor. Aslında size gelmek istiyor. Aslında sizinle tekrar bir arada olmak, tekrar o barışı sağlamak, aranızdaki sorunları, problemleri çözmek istediği görünüyor. Ama bütün bunları isterken de kafasını karıştıran bir başkası ya da bir başka mevzu var, bilginiz olsun. Şimdi bu hepinizin ilişkisi için farklı farklı sebepler olacaktır. Farklı farklı olacaktır. Dediğim gibi Hikayenizi bilmem gerekiyor bunu söylemek için ama şöyle anlatayım. Kiminizin ilişkisinde sizinle parasal konuları, işi gücü arasında kalmış olabilir. O yüzden bir türlü o adımı atamıyor olabilir size karşı. <clears throat> Kiminizin ilişkisinde sizinle işte annesi arasında kalmıştır. Sizinle bir arkadaşı arasında kalmıştır. Sizinle eğer yasak bir ilişki yaşıyorsanız sizinle diğer kişi arasında kalmıştır. Ya da bazılarınızın ilişkisinde tabii bu ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişi de olabilir. Sizinle bir başka kadın ya da erkek işte arasında kalmış olabilir. Bir şekilde kafasının karıştığı, sizi sevdiği, gerçekten aklında fikrinde siz varsınız ama biraz bu kişinin siz ve bir konu, bir kişi arasında kalarak aslında dönmek istediği, aslında bir arada olmak istediği ama bu durumun netleşmediği için, daha henüz bu kafası karışıklığının sona ermediği için bir şeyleri askıya aldığı görünüyor. Yani diyor ki ya ben onu seviyorum, ona aşığım ama şu anda gidemem. Yani ama şu anda barışamam. Ama şu anda ona gidip ondan özür dileyemem. O zaman şöyle yapalım, bir şeyleri zamana bırakalım. Zaman göstersin. Bakalım ben ne hissedeceğim? Bakalım ben ne düşüneceğim? Zaman bana ne getirecek? Belki bir şeyler kendiliğinden düzelir. Belki bir şeyler kendiliğinden yola girer gibi gibi biraz bir şeyleri askıya aldığı, zamana bıraktığı görünüyor. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, istediği kadar askıya alsın, istediği kadar bekletmeye alsın sizi. Hiç fark etmez. Bu kişi yakın bir gelecekte size elinde çok güzel bir hediyeyle, dilinde çok güzel bir teklifle gelecek. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani bakar mısınız, kupasının içerisinde balığını koymuş. <laughs> Kupasının içerisinde balığını koymuş. Balık her anlamda güzeldir sevgili arkadaşlarım. Size güzel bir hediye, güzel bir haberle öyle güzel bir şekilde gelecek ki partneriniz, siz de kulaklarınıza inanamayacaksınız. Yani siz diyorsunuz ki ya o beni bıraktı, benden vazgeçti, beni artık geride bıraktı. Asla gelmez, asla dönmez. Hani bir daha onunla herhalde bir daha asla birlikte olamayız. Hayatına bakıyor diyorsunuz ya. Siz hiç beklemediğiniz bir anda tam olarak hani beni bıraktı gitti, beni hiç düşünmüyor, sevmemiş demek ki dediğiniz bir noktada pat diye kapınız çalacak. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani nasıl bir şeyleri birdenbire mahvettiyse birdenbire de düzeltecek sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu hepinizin ilişkisinde az önce söylediğim gibi farklı olacaktır. Sizin bu ilişkiden beklentiniz neyse, ayrılmanıza sebep olan konular neyse onlarla ilgili güzel tekliflerle, güzel hediyelerle gelecek. Yani siz ufak bir flört yaşadıysanız ve artık hadi sevgili olalım, yani ben sevgililik bekliyorum dediyseniz de sizi bundan korktuğu için bıraktıysa size o teklifle gelecek. Hadi artık sen benim sevgilim ol diyecek. Ya da uzun süreli bir beraberliğiniz varsa, bir ilişkiniz varsa hadi artık bir adım daha atalım, yani ben ciddi bir adım görmek istiyorum senden dediyseniz ve korkuları yüzünden buna sıcak bakmayıp sizi bıraktıysa size bu teklifle gelecek.
İşte yasak bir ilişki yaşıyorsanız, hani artık orayı bırak bana gel, artık üçlü ilişki istemiyorum dediyseniz, korkuları kaygıları yüzünden bu adımı bir türlü atamadıysa da sizi bıraktıysa o adımı atarak gelecek. Yani burada sizi çok mutlu edecek. Çünkü neden? Gerçekten de çok ciddi kutlamalar yapacaksınız. Yani tabii ki bu kutlamalar mecazi anlamda da olabilir, gerçek de olabilir. Yani şöyle de olabilir. O kişi size geldiğinde o kadar çok mutlu olacaksınız ki diyeceksiniz, eşinize dostunuza anlatacaksınız. Yani hiç beklemiyordum, geldi, inanamazsın, hatta bana evlilik teklifiyle geldi, işte bana çok güzel bir teklifle geldi, bana sevgilim ol dedi, işte ya inanamayacaksın ama onu bırakmış bana gelmiş gibi gibi, anladınız mı? Böyle sizi çok mutlu edecek, hani göklere böyle havalara zıplatacak bir haberle, bir teklifle gelecek bu kişi ve hayal kırıklığına uğradığınız yerden, kırdığı yerden sizi mutlu edecek sevgili arkadaşlarım. Kırıldığınız, üzüldüğünüz ve ondan beklediğiniz, gerçekleştirmediği şey neyse bunu yaparak, bunu düzelterek, toparlayarak gelecek partneriniz. Çok güzel. Kolektif enerji gerçekten de çok güzel. Her zaman söylüyorum. Bu kolektif enerji yani hepinize %100 tutacak diye bir şey yok. Eğer siz de ben bu kolektifin içinde miyim değil miyim bunu merak ediyorsanız sevgili arkadaşlarım, işte gelecek, düzeltecek, toparlayacak, barış var dediniz ama ne zaman, bununla ilgili de bir şeyler söyleyin. Süreyle ilgili de daha net şeyler söyleyebiliyorsanız söyleyin diyorsanız, işte burada ikinci konu ne onu öğrenmek istiyorum, bana söylenen yalan ne bunu bilmek istiyorum diyorsanız bunlar için kişisel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Yani bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyorum. Yani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum ben. Yazdığınızda hemen o anın enerjisiyle o gün açılımınız yapılıyor. Tabii ki hemen şimdi yapın falan diye bir şey yok. Yazanlar bazen hadi şimdi yapabiliyor musunuz diyorlar. Tabii ki makine olmadığımız için şimdi açılım yapın gibi bir şey yoktur ama aynı gün içerisinde randevunuz oluşturuluyor. Aynı gün içerisinde açılımınız yapılıp gönderiliyor. Bunu da belirteyim. Şimdi melek mesajları alacağız. Kolektife geçelim. Reklamlar sona erdi. Şimdi kolektifteyiz. Çok güzel bir gelişme olacak. Gelişmeler çok güzel görünüyor. Peki o kişi bunları yaparken, yani bu süreci bana yaşatırken ben ne yapayım? Meleklere soracağız. Sonra işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Bir konuşsun bakalım diyeceğiz. Partnere sorular soracağız. Bitmedi tabii ki. Evet. Şimdi bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da sizin melek mesajınız olsun.
Bu arada kişisel danışmanlıklar için lütfen rica ediyorum, iyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesareti olanlar gelsin. Çünkü ben hep söylüyorum, kişisel danışmanlıklarımda da kolektif açılımlarımda da asla Pollyanna hikayesi anlatmıyorum. Görüyorsunuz kartları sizin gözlerinizin önünde çekiyorum. Kişisel danışmanlıklarda da siz belki bu kolektifin içerisinde değilsiniz ve olumsuz şeyler de görünebilir. Ben pat pat söylerim, bilginiz olsun. Bunları hazmedebilecek bir seviyedeyseniz bana kişisel danışmanlık için gelin. Çünkü hiç kimseyi mutlu etmek gibi bir çabam yok. Herkese doğru olan neyse onu göstermek gibi bir çabam var benim. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu arada siz de seçmişsinizdir herhalde. O zaman bakalım biri seçenlerin melek mesajı bize bugün ne söylüyor? Duru görü. Ruhsal gözünü tamamen uyandırmak için sana yardım ediyorum. Böylece tanrısal sevgiyi açıkça görebileceksin. Çok güzeldi gerçekten. İkiyi seçenler tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Evet, çok güzel. Şimdi işaret mesajları alalım. Bir de işaret mesajlarımızı alalım. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım biri seçenler için gelsin. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. İkiyi seçenler için. Mutluluk çok güzel. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol ve iç huzurunu lütfen koru. Akışta kal, iç huzurunu koru. Güzel mesajlar geldi. Şimdi son olarak diyoruz ki, karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin, konuş bakalım diyeceğiz. Bakalım partnerden bize ne mesaj gelecek? Bir içini açalım şöyle bir bakalım neler oluyor orada. Açalım lütfen bir tanesini.
Seçelim pardon. Ben açacağım. <laughs> Lütfen seçelim. Evet, hemen bakıyoruz. Biri seçenler için partnerden mesajlar. Son günlerde seni çok düşündüm. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum. Son günlerde seni çok düşündüm. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum dedi. Ve ikiyi seçenler için ben eski ben değilim. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Emin değilim. Korkuları, kaygıları var dedik ya. Ben eski ben değilim. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Bundan emin değilim dedi partneriniz. Evet sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin anlık enerjisine baktık. Tekrar bir araya gelecek misiniz? Barış enerjisi olacak mı? Bir adım atacak mı diye baktık. Evet, kolektif de çok güzel. Umarım sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım rehberliğinizi dediğim gibi alabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.